Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Seher ve Yaman Yusuf'un başına gelen bu olayla adeta kendilerine gelecek. Birbirleri arasındaki bu düşmanlığı bırakarak yeniden Yusuf için birleşmeye başlayacaklar. İkilinin ortak karara varmalarının nedeni ise çok açık. Seher ve Yaman aralarındaki meseleye o kadar kendilerini kaptırdılar ki Yusuf'u çok ama çok ihmal ettiler. Bunun sonucunda ise Yusuf hastalandı. Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler hepinize. Güle güle arkadaşlar.